Ülkeme bahar erken gelmeli bu sene. İlk çiçekler Maraş'ta açmalı. Zelzele yarıklarına gül tohumu ekmeli. Bu sene ülkeme bahar erken gelmeli. Bir bahar ki baharların en ekmeli. Ne kadar martı varsa İstanbul'da göçmeli bu sene İskenderun limanına. Malatya'da kayısı ağaçları en verimli çağını yaşamalı bu sene. Acı yasak olmalı bu sene ülkemde. Gaziantep'ten baklava taşınmalı Adana, Diyarbakır, Adıyaman ve Urfa'ya. Ah Şubat'a, en kısacık ay, gözün aydın, kederin 11 aydan uzun oldu. Bu sene az yağan karın devamı sanırım siyah saçlarımıza yağdı. Nemrut Dağı'ndan umut rüzgarı esmeli. Bu sene bahar ülkeme erken gelmeli ve ilk çiçekler Maraş'ta açmalı. Ama en çok Hatay yeşillenmeli. Nemli gözlerden düşen yaşlar yaz yağmuru gibi kısa sürmeli. Bütün memleket için üşüdü ya enkaz altında kalan çocuklar. O yüzden erken dönsün göçmen kuşlar. Yaz gelmeden coşsun Adana güneşi. Bir bahar gelmeli sanki cennetin kardeşi. Fay hatlarına kırılan kalplerimiz toprağın her zerresiyle barışmalı. Bir başka kokmalı bu sene çiçekler, çok daha uzun yaşamalı kelebekler. Yeşile boyansın kararan yürekler. Çilek kokuları ölüm kokusunu silmeli. Enkazdan çıkan kız çocukları kirazları kulağına küpe yapmalı. Bu sene ülkeme bahar erken gelmeli. Yüzümüz ne zaman gülecek derken gelmeli ve ilk çiçekler Maraş'ta açmalı.